Selam, ben geldim. Keşfetine düştüm. Çünkü bu senin için bir işaret. Hazırsan yılbaşına kadar on kilo verme challenge'ımızı başlatıyorum. Bu video benim savaş boyalarımı çekip kendimin en iyi versiyonuna kavuşmak için başlattığım o savaşa hazırlık videosu.
Eski
Eskiyen kıyafetleri atıp yenilerini aldım. Artık kendimi iyi hissetmek için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Kilo vermek için her adım attığımda spora başlamamak için de bir bahane buluyordum.
Geç
Geçtiğimiz hafta anladım ki sporsuz bu iş çok zor arkadaşlar.
Mesela
Mesela geçen hafta evde her gün yürüyüş yaptım.
öyle
Koşu bandım falan da yok. Ekran görüntüsünü eklediğim videoyu YouTube'da bulun, yapın.
Hava
Soğuk, dışarı çıkamıyorum, yorgunum vesaire gibi bahaneleriniz de kalmıyor. Olduğunuz yerde adım atarak çok güzel bir spor yapmış oluyorsunuz. Ve ihtiyacınız olan tek şey internet. <laughs> Bu savaşı kazanmak istiyorsak yattığımız yerden totomuzu kaldıracağız. Bir güzel hareketimizi yapacağız.
Detayları
Açıklamaya ekliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.
Ve ben hazırım. Kendimin en iyi haline ulaşmak için, en güzel, en mutlu, en enerjik, en sağlıklı versiyonuna kavuşmak için heyecanla can atıyorum. on üç Ekim Pazartesi günü başlıyoruz. Yılbaşına kadar on kilo verme challenge'ımda sen de benimle beraber benim yanımda olup elimi tutmak istersen çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.